Merhabalar arkadaşlar, ben Ömür. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir Brawl Stars videosu daha çekiyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bir saniye arkadaşlar, şunu ayarlayalım. Ha. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Moe'yi alacağız arkadaşlar. E, on altı elması kaldı. Burada Brawl Pass'te yeni bir sezon geldi ve ona kadar aç yaptım. Böyle arkadaşlar, şöyle bir karakter geldi.
My mic, my moment.
J Jong diye. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz. Burada işte böyle şeyler. Ben oynadım bayağı Sandy ile. Sandy'yi on kadem, on kademe yaptım. İşte böyle arkadaşlar. Ee, burada arkadaşlar şu yeni yeni manga mı ne? Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Açılırsın tabi. Arkadaşlar burada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İşte böyle şeyler geldi. Bunu görmüşsünüzdür. Lan Kenji falan lanetleniyor. Neyse biz arkadaşlar şimdi hem Moe'mizi alalım hem de bekle bir saniye, ha, gelmeyecek oraya. Hem de arkadaşlar kas şey kitimizi açmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce güç puanını alalım. Elmasımızı alalım. dört yüz kırk bir elmasımız oldu. Şöyle sarı hediyelerini alalım arkadaşlar.
Rare.
Ender. Şunu alalım.
Super rare.
Süper Ender arkadaşlar bunda. Önce destansı görürüz. Şunu açalım. Destansı görürüz dedim.
Epic.
Destansı iki yüz. Şunu açalım. Ender, Ender.
Rare.
Ender. Sonuncu, hadi bakalım. Bir efsanevi. Yazmana gerek yok, zaten Moa alacağız. Süper Ender.
Super rare.
Süper Ender, tamam. Şimdi Moe'mizi alalım. Bastım ve bin dokuz yüz. Moe geliyor. İşte Moe. Haydi diyelim. Ve yeni bir efsanevi savaşçı açılıyor. Yes be. Ve tabii ki burada herkes ne söyleyeceğimi biliyor. yüzde yüz kit
Thrilled to be here. Really?
Kite de yüz tane şeyimizi verelim. Ve kiti de açtık. Nike'yi de yaptık arkadaşlar. De Jong burada. De Jong ee, o şeyin yanına gelecek. Lumi'nin. Kenji burada kaldı. Arkadaşlar burada şeyi açacağım ben. Cordelius açacağım burada da.
Burada tabii ki film açacağım. Neyse biz, biz ilk önce bir şeyimizi açalım da. Ee, kitimizi. Neredeymiş? Moe. İşte fare burada.
I will undermine you!
Sen büyüyeceğin fare bulacaksın. Onun bir tane sözü vardı ya.
Woohoo! Can you dig it?
PlayStation Shopper Lane dın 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 öyle bir şeydi.
You didn't pass the inspection. Remember to flush. Woohoo! Can you dig it?
Nedense gelmiyor. Arkadaşlar.
Waste disposal, innit? You didn't pass the inspection.
Yok gelmiyor. Neyse arkadaşlar, Moe ile bir tane maç atalım.
I know all your secrets.
Şu bu olsun, şunu ne diyelim. Moe doldu. Kaldı sadece on bir karakter. seksen karakterim arkadaşlar. otuz beş bin üç yüz yirmi sekiz mi öyle bir kupam var. Ve başladık arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Rat-a-tat-tat.
Bu arada arkadaşlar. Kaç vuruyor? beş yüz vuruyor. Bu ne lan? beş yüz mü? Hı, şöyle gebersin.
Remember to flush.
Şunları alamıyorum da.
Have some of that.
beş yüz elli vuruyor.
Every day I'm shoveling.
Heh. PlayStation Shopper. Ah.
That was class. Every day I'm shoveling.
Çok iyi ya.
You want some? I will undermine you.
Gel lan buraya. Tam bu daha iyiymiş. Ben seni
Every day I'm shoveling.
vursa ölürüm ha. Ama tabii ki sen botsun.
My days.
Hadi. İşte bu.
Can you dig it?
İşte bu.
Every day I'm shoveling.
İşte geldi. Arkadaşlar Moe'nin de kostümünü alalım mı şunu? Ee, onun maksadımızı alırız arkadaşlar. Evet. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Star hediyeleri açtık. Moe'mizi aldık. Kitimize başladık arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Öbür videolarıma gelin. Görüşürüz.